Evet arkadaşlar, bugün polis olduk. Bakın polis şapkam ve arkamda böyle polis polisim. Bir şey göstereceğim size.
Hazır mı yemek?
Sus. Bakın arkadaşlar. Dur balkonda sıkacağım.
Ben iş için.
Oradan sekiyor, gelir, gelebilir kafama. Bakın arkadaşlar. Annem.
Kafama geldi.
Ana. Dur kendimi öldüreceğim. Kendimi öldüreceğim arkadaşlar. Ya dur. Eller havaya. Burada polis şapkam. Alın size şapka. Şapkamı kameraya taktım ilk defa. Bekleyin arkadaşlar. Mermilerimi göstereyim. Arkadaşlar. Mermisi böyle. İlk şuradan şöyle açıyorsunuz. Burası var ya, oraya mermiyi yerleştiriyorsunuz. Bastırıyorsunuz ama çok bastırmayın. Çok bastırmayın. Eller havaya. Dur kendimi vuracağım. Oy, uyuyakalmışım. Yanlışlıkla sıktım arkadaşlar. Neyse, eller havaya. Bak. Bak. Oğlumun tabancası yapıyor amcası. Bitti. Yakışıklı güvenlik.
Isınmış arkadaşlar burası. Eller havaya, donlar aşağı. Bunu Batu'dan öğrendim. Batu'dan öğrendim. İkinci E sınıfındaki ikinci E sınıfında Batu diye Batu diye arkadaşı var. Tam ondan öğrendim. İstanbul'un bir yakasında. Para. Paranı ver. Uh. Efsane arkadaşlar. Efsane. Eller havaya. Bekle arkadaşlar. Ben yapacağımı biliyorum. Ben burada şöyle arkadaşlar. Yemin ederim özür dilerim, al. Arkadaşlar baba terliği yiyecektim. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor lan bu? Neyse koleksiyonuna koydu. Alırım ki oradan.
Acıtma canını. Çıkar üstünü bunu.
Aa.